Efendim Antalya Kemer'deyiz. Kemer Halk Plajı'ndayız. Antalya'da bu sene, bu yaz geride bıraktığımız yazlara inat gerçekten sıcaklar tavan yapmış durumda. Bakmayın bizim kılığımıza, kıyafetimize böyle. Yani insanlar bizim gibi gezen bu sahil bandında fazla kimse yok. Yani böyle pantolonlu, tişörtlü gezen kimse yok. Herkes dünyanın öbür ucundan, her alandan, her noktadan, biliyorsunuz turizmin başkenti Antalya ve onların içinde de Kemer ve çevresi her kısımdan insanla dolu. Her mezhepten, her meşrepten. E sıcaklar tavan yapmış. Bir de nem oranı yüksek olduğu bu dönemlerde insanlar en güzel yer serinleyecek alan denizler ve Kemer'de halk plajındayız efendim.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Hanımefendi, merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, dedik ya hava çok sıcak, nem oranı yüksek.
Evet.
Dünyanın her tarafından insan geliyor. Kemer Halk Plajı'ndayız. Hoş geldiniz. İsim nedir?
Hoş bulduk. Serap.
Serap Hanım, nereden geliyorsunuz?
Ankara.
Ankara'dan. Siz isim?
Aykut benim ismim.
Siz de berabersiniz.
Evet, beraberiz eşim.
Ee, kaç günden beri buradasınız?
Ee, altıncı günümüz bugün.
Yani sık sık geliyor musunuz? Her yaz geliyor musunuz?
Ee, hemen hemen her yaz buralardayız.
Genelde Kemer'e mi geliyorsunuz?
Ee, Kemeri çok seviyoruz ama her zaman değil tabii.
Mesela Kemer'de ne buluyorsunuz mesela hani dışarıdan gelen birisi olarak?
Ee, bize çok sıcak geliyor. Merkezi de çok sıcak. Denizi çok güzel zaten. Ee, dalgasız ve tam istediğimiz gibi. Ee, öyle sıcak geldiği için çok seviyoruz.
Aykut Bey?
Eğlenceleri güzel.
Valla normalde biz e, Antalya civarı geziyoruz ama sırf burayı görmek için yolumuzu değiştiriyoruz yani git gel yapıyoruz Antalya'da. Ama yani Kemer dediği gibi eşimin e, böyle nasıl söyleyeyim e, vatandaşları da çok sıcak. Mesela trafiğinde falan çok anlayışlılar. Ondan sonra esnafı çok iyi. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık bu zamana kadar.
Yani mesela konaklamadan e, yemek Alanlarına bakarak fiyat aralıkları nasıl buluyorsunuz?
Ee, şimdi geneli düşünürsek genelde zaten fiyatlar çok yükseldi. Yani ekonomik ekonomik şartlardan dolayı. Ee, biz de geldiğimiz zaman e, her şey dahil sistemde kalıyoruz. Şimdi biz otelden çıktık. Normalde bugün dönecektik Ankara'ya. Sırf kemeri görelim diye geldik. Evet, biraz pahalı ama yani durum olan için sıkıntı yok ama durum olmayan için sıkıntılar var yani.
Evet. Efendim Ankara'dan gelen Aykut Bey'e ve Serap Hanım'a e, iyi tatiller diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin efendim. Sağ olun.
Görüşürüz. İyi günler.
Gel bakalım. Efendim hava çok sıcak. Kemer çok sıcak. İnsanlar çok sıcak. Deniz çok sıcak. Yani kısacası her şey sı- sıcak. Dedik ki ülkemizin coğrafi koşullarına baktığımızda her alandan her noktadan insan bulabilmek, görebilme imkanına sahibiz. Hatta sadece ülkemizden değil, dünyanın dört bir yanından gelen, ya ülkemizde hayat pahalı son dönemlerde. Ekonomik koşul olarak pahalı. Vallahi tatilciler pahalılık falan dinlemiyor. Bakın sezon, burası halk plajı. Yani gördüğümüz bütün alanlarda bizim burada yaşayanlar, sabit gelirli olanlar, sabit. Standart sabit, asgari ücretle çalışanlar, emekliler. Onlar için hayat inanılmaz pahalı. Yani bugün bir emeklinin aldığı maaş kiraya denk gelmiyor. Kirayı karşılamıyor. E, ülkemizde yaşayanlar için hayat çok pahalı. Ama dışarıdan gelenler için belki bir tık eski oranla yabancılar da bu konudan çok şikayet ediyor ama hala sudan ucuz. Yani o yüzden de Türkiye havası, iklimi, güneşi, denizi çekim noktası olmaya sürdürüyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi tatiller.
Teşekkür ederim.
İsim neydi?
Gülçin.
Gülşen Hanım, nereden geliyorsun?
Eskişehir.
Eskişehir'den. Eskişehir genelde soğuk bir memleket değil mi?
Ya evet tabii İç Anadolu.
Yani İç Anadolu iklimi serttir yani Eskişehir'in ama insanı merttir. İnsanı merttir.
Evet, insanı iyidir.
İnsanı iyidir yani. Böyle misafirperverdir.
Çok.
Yani öyle bilirim Eskişehir. Yanlış mı tarif ediyorum?
Doğru tarif ediyorsunuz. Üniversite şehri.
Öğrenci şehri.
Öğrencimiz çok. Evet, öğrenci şehri.
Ya ekmeğini paylaşırlar.
Tabii.
Kapısını açarlar. Yani insanlara, çocuklarımıza emanet ettiğimiz o çocuklar var ya üniversitede okuyanlar.
Evet.
Onlara kapılarını açarlar. Sofrasına buyur ederler. Ekmeğini paylaşırlar.
Tabii.
Eskişehir'e selam olsun.
Sağ olun. Selam olsun Eskişehir'e.
Güçlü Hanım sağ ol. Güçlü Hanım, kaç günden beri Kemer'desiniz?
E, dört gün oldu. Bir hafta kalacağız.
Yani sık sık gelir misiniz her yaz?
Yani geliyoruz evvel sene.
Nasıl bize Kemer'i tarif et desek ne anlatırsın Kemer'le ilgili?
Yok, Kemer'i seviyoruz. Denizi güzel, ortamı güzel, kaldığımız otel güzel. Memnunuz yani.
Mesela sizi e, ekonomik olarak konaklamaktan, yemekten, dışarıdan, içeriden rahatsız eden bir şey var mı?
Hayır.
Eskiye oranla
Şimdi şöyle yani her bütçeye göre yer var.
ne arıyorsan diyorsan.
Çok e, tabii ki çok iyisi de pahalısı da var, orta yer de var bizim için. İdeal, seviyoruz Kemer'i.
Evet. Yani burada en çok ne yapmayı seviyorsunuz?
Yani biz buraya tatil için, denize girmek için geliyoruz.
Sadece deniz mi yani?
Yani daha çok öyle ama ortam da güzel.
Mesela akşamları dışarı çıkıyor musunuz, vakit geçiriyor musunuz?
Yok, çok çıkmıyoruz. O, kaldığımız otelde var eğlence. Oraya katılıyoruz.
Yani orada bizi tatmin ediyor diyorsunuz, vakit geçiriyoruz.
Vakit, evet, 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 evet.
Evet. O zaman buradan bir Eskişehir'e el sallayalım. Gülşen Hanım.
Sallayalım. <laughs> Tabii ki Eskişehir.
Sevenlerine selam olsun. Kemer'den, Antalya'dan.
Evet, Kemer'den selamlar.
Gülşen Hanım son derece iyi. Maşallah. <laughs> Merak etmeyin.
<laughs>
Yani keyifli bir şekilde tatilini devam ettiriyor.
Güzel tatil, evet.
İyi eğlenceler, iyi tatiller diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, isim nedir?
Münüf. Münüf.
Münüf.
Evet. Hı hı.
Abi ilginç ve az bilinen bir isim değil mi?
Yok. Bu isim Türkiye'de yok. Bir tane vardı.
Ya anlamı nedir biliyor musunuz?
Münüf büyük hükümdar.
Büyük hükümdar.
Hı hı.
Ee, var mı hükümdarlık?
Fazlaca var. Yedi cihana bedel.
Yani geçinmesi kolay bir insan mı? Zor bir insan mı?
Anlaşıldığında çok mükemmel.
Evet. Münif Bey'le konuşalım sonra hanımefendiye döneceğiz. Memleket neresi?
Konya.
Konya.
Hı hı.
Ne olursan ol yine gel diyor yani.
Aynen o şekil, aynen.
Ya siz de öyle misiniz?
Biz de öyleyiz. He.
Yani ekmeğimiz yenir, suyumuz içilir diyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Her zaman buyurun gelin, Konya'ya da bekliyoruz.
Sağ olun Münif Bey. Sık sık geliyoruz zaten. Konya'da çok program çektik.
Hı hı.
Ee, buradan Konya'ya selam olsun.
Selam olsun.
Ee, kaç günden beri Kemer'desiniz, Antalya'dasınız?
Biz dört gün oldu mu?
Beş, evet dördüncü günümüz.
Hı hı.
Nasıl geçiyoruz? Yani Konya'da yakın zaten, sık sık geliyorsunuz o zaman.
Bize yakın. Burası bizim sayılır zaten.
Aynen aynen.
Evimiz gibi geliyoruz.
E şimdi Münif bir de hükümdarlık var ya adamda.
Ha.
Yani her şey bizim diyor yani.
Burası bizim. Eskiden buralar bize bağlıydı.
Evet.
<laughs> Vallahi.
Hükümdarımıza bağlıydı. Ağamız ne derse olur.
<laughs> Aynen öyle.
Eyvallah. Ee, nasıl buldunuz? Yani nasıl buluyorsun? Yani daha doğrusu biliyorsunuz da nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben dünyanın yüz ülkesini gezdim. Ama burası her tatil geldiğimiz yer çok güzel, çok beğeniyoruz. Yani Antalya'nın işte şeyden, Alanya'dan Kaş'a kadar her tarafında bulunuyoruz, geliyoruz, tatil yapıyoruz. Burası havası güzel şu an. Başka yani plajı biraz taşlı falan ama o da başka bölgeleri var.
Ama su güzel.
Su tabii, su çok güzel, su sıcak güzel.
Öyle bu saat olmasına rağmen bak bak birçok alanda, çok sahilde deniz bu saatler en pis olduğu saatlerdir normalde.
Su çok temiz.
Hani insan trafiğinin çok yoğun olduğu bu saatlerde ama gördüğünüz gibi su pırıl pırıl ve temiz.
Gerçekten öyle.
Ben şu aranıza gireyim mi?
Tabii ki.
Ayırıyorum bunu hükümdarımızı.
Sorun değil.
Ee, merhabalar yenge hanım. İsim nedir?
Merhaba. Cansu bende.
Cansu. Hem can hem su.
Hem de su.
Yani ikisi de e, insana ilham veren, e, değil mi?
İşte hükümdarı anca ben dize getirdim.
Hem can veriyorsun hem su veriyorsun yani.
<laughs> Evet.
Ya maşallah.
Su bir bitkiyi ektiğinde ilk verdiğin su büyümesi için bir ağaç diktiğinde can suyu verirsin ki büyüsün, yeşersin.
Can suyu. Can suyu. Hükümdarım vallahi çok güzel konuyu. Çok kitabın ortasından. Evet Cansu Hanım, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle ben zaten bir tatil yerinde büyüdüm Sarıyer'de, İstanbul Sarıyer'de. Konya'ya gelin geldim. İyi ki de gitmişim daha doğrusu.
Özür dilerim. Sarıyer doksanlı yıllarda gazeteciliğe başladığım ilk noktam.
İstanbul Sarıyer. Öyle.
İlk göz ağrım, meslekte sigortalı sayıldığım ilk yer. Yani Sarıyer benim için, yaz aynen Sarıyer benim için çok başka bir hikayedir.
Can evinizden vurdum.
Yani İstanbul ve Sarıyer benim mesleğe ilk başlangıç noktam. O yüzden benim hayatımda çok önemli yeri var.
Ee, şöyle ben çok fazla sahilde ve plajlarda büyüdüğüm için burada da hani çok bir fark yokmuş. Eşime de söylüyorum Sarıyer'deymişiz gibi bir hissiyat söz konusu. Hani şöyle m, denizin olmadığı bir yerde büyürsün ve buraya geldiğinde çok büyük bir farklılıkla karşılaşırsın. Ee, Böyle bir şey benim için söz konusu değildi.
Kaç yıllık evlisiniz?
Ee, kaç? Bir yıllık evliyiz biz.
Bir yıllık. Hükümdarımla nasıl tanıştın?
Ben e, şöyle,
Yani nasıl Konya'yla İstanbul veya da nasıl denk geldi yani?
tabii tabii ben şöyle söyleyeyim. Benim eşim kimyacı zaten, kimya mühendisi. Ben de sağlıkçıyım bu arada. Olan bir sempozyumda karşılaştık, tanıştık. Ben asla evlenmem mümkün değil. Sonra dediğim süreçte eşimle tanıştık ve baktım çok mutlu bir erkek.
Diyordun.
Türkiye'de bu kadar mutlu biri yok. Hemen dedim onu cezalandırmam lazım dedim ama bilmiyorum <laughs> kendisi de bir sormak lazım. Cezalandırdın mı?
Nasıl evlenme teklif etti yani o site? Sempozyumda bir karşılaştın.
Yok, evlenme teklif etmedi. Ben onu ben dört erkekle ve mükemmel bir babayla büyüdüm bu arada. Evin küçük kızıyım.
Tek kızı.
Tabii hayır hayır iki ablam var ama onlar evli ve hani kendi işlerindeler. Haliyle tek kızı gibi büyüdüm. Eşimi tanıyınca şey dedim. Bence her kadının bunu yapması lazım. Babama en çok benzeyen karakter bu. Gerçekten hem hüküm, hem hükümdar hem anaç. Bir erkekte bunu bulmak çok zor. Ve ben ona şey dedim. Ben seni kendime koca, koca yapacağım dedim. Biz iki ay içinde evlendik. <laughs> Oldu.
İnanması güç ama ortada yani.
Evet.
Bir şey söylemenin hiçbir anlamı yok. Sadece mutluluklar dilemekten başka.
Teşekkür ederiz.
Ee, inşallah yüzlerindeki bu gülücük tebessüm ömür boyu devam etsin.
Şöyle ki ben şunu söylemek istiyorum. Bizi eğer insanlar tabii ki izleyecekse, e, imkanlar doğrultusunda Türkiye'de yaşıyoruz zaten. Ya şöyle ben eşimin ekonomisinden yararlanıyorum. Ne kadar meslek sahibi olsam da istediğimiz her yerde konaklayabilecek güçteyiz ve istediğimiz her plaja girebilecek güçteyiz. Ama şöyle beraber nerede olduğun, kimle olduğun çok önemli. Halk plajına gidelim beraber ya. Gidelim bir oturalım. Beraberiz sonuçta. Çok önemli değil. Hani yedi yıldızlı bir otele de gerek yok. Ya bugün işte beş çeşit yemek, beş çeşit içeceği, alkole gerek yok. Biz mesela hiç alkol tüketmedik. Bunlar kesinlikle hani kendini bunlarla tatmin eden insanların sevgi eksikliği vardır.
Şuraya bakalım.
Çiftinizi bulun. Evlenme teklifinizi edin.
Cansu konuşuyor.
<laughs> Kimi kimden?
Çok özür dilerim. Münif Bey, Cansu Hanım, çok teşekkür ederim. Allah mutluluklarını daim etsin. Çok çok güzel özetledi. Zaten bizim hayatımızdaki birlikteliklerimizde, evliliklerimizde, hayatımıza girenlerden, çıkanlardan diyorlar ki denedik olmadı.
Beklentilerimizi
Denedik. Bakar mısın? Söz, söylem bu. Denedik olmadı. Karpuz mu kestik denedik. Kavun mu kestik denedik. Halbuki mutluluk bu kadar karmaşık olmaması gerekiyor. Birbirimizi sadece anlayıp aynı dili konuşmak belki birlikteliğimizi ve beraberliğimizi bir ömür boyu sürdürmemize sebep olur. Analarımıza, babalarımıza bakar mısın? Görücü usulüyle evlenmişler ama ömürlük olmuş. Biz şu anda hayatımızda aldığımız insanlarla hayatımızı maalesef tamamlayamıyoruz. Bu yüzden de Allah durumu bu güzel anlayışlı olan insanları ömür boyu mutlu etsin, mesut etsin diyorum.
Teşekkür ederiz. Çok incesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun olduk.
Çok teşekkürler Müftü Bey, Sayın Hükümdarım, yani Cansu Hanım'a çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum. Çok teşekkürler.
İyi tatiller diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Antalya'da, Kemer'de hava çok sıcak, ortam çok sıcak. İnsanlarımız, Anadolu insanlarımız da çok sıcak. Ee, onları selamlıyoruz. Mutlulukları daim olsun. Buraya gelen insanların da işte beklentilerimizi beraber geldiğimiz, eşinizle de, sevgilinizle de, arkadaş, beklentilerimizi minimumda tuttuğumuz sürece. Ya ne yediğin, beş çeşit yediğin önemli değil. Bir çorba da bir karpuz da karın doyuruyor. Ya birbirimizi üzmek, ezmek, toplumsal olarak makamcı ve etiketçiyiz.
Tabii. Aynen, çok doğru.
Anladın mı? Makamcı ve etiketçi bir toplumuz. Ya adamlığa bakmıyoruz, insanlığa bakmıyoruz. Biraz insanların yüreğine bakın, kalbine bakın. Yani bak, bak.
Mevlana ne diyor?
Görüyor musun?
Hiçbir şey ol diyor. Sen hiçbir şey
Hiçbir şey.
Herkes, herkes bir şey olmaya çalıştığında sen hiç ol.
olursan her şey olur.
Şems gibi, Şems gibi, Mevlana gibi. Çok teşekkür ediyorum. Efendim buradan bu güzel çiftle de kapatalım haberimizi. Antalya Kemer'de sıcak bir ortamda, sıcak Anadolu'muzun insanlarıyla birlikte olmaktan çok keyif aldık. Ee, herkese çok teşekkür ediyoruz. Katkı sağlayan, emek veren ve buraya gelerek vakitlerini, ömürlerine güzel üç beş gün ekleyen insanların mutlulukları ömür boyunca da, daim olsun. Kemer'den, halk plajından herkese selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the